Durun, bunu duymanız gerek. Önümüzdeki altmış saniye içinde tüm finansal geleceğiniz hiç hayal etmediğiniz şekilde değişebilir. Ve hayır, abartmıyorum. Ya size daha dün bu videoyu izleyen birinin hayalindeki işe başvurmadan girdiğini söylesem, ya da başka bir kişinin gelen kutusunu açtığında hiç beklemediği onuncu sıfır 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 dolarlık bir ödeme ile karşılaştığını, bu tesadüf değil, bu şans da değil, bu altmış saniyelik bir duanın gücü, Joe Vitale'nin sadece birkaç kişiye açıklamadan önce yıllarca korunduğu bir sır. Ve gerçek şu ki, bunu sizinle paylaşmamalıydım bile. Ama paylaşıyorum. Tek bir püf noktası var. Bu sadece size gösterdiğim her adımı aynen uygularsanız işe yarar. Ve ilk kural, kimseye söylemeyin. Bu sırrı tezahür etmeden önce paylaştığınız an, gücünü azaltırsınız. Ama önümüzdeki birkaç dakika boyunca benimle kalırsanız, binlerce kişinin buna neden gerçekten işe yarayan mucize dua dediğini anlayacaksınız. Bu sadece başka bir tezahür hilesi değil. Bu farklı bir şey. Bu çok güçlü. Ve şimdi başlıyor. Bugün, Joe Vitale'nin bolluk, başarı ve bereket hakkındaki tüm bakış açınızı yeniden şekillendirmek için tasarlanmış öğretilerinden yararlanıyoruz. İster kariyeriniz, ister işiniz, ister finansal özgürlüğünüz söz konusu olsun, bu ilkeler refaha giden ilahi bir yolun kilidini açıyor. Ama dahası da var. Joe Vitale, özellikle acil ihtiyaç zamanlarında parayı tezahür ettirmek için tasarlanmış güçlü bir egzersiz geliştirdi. Ve en iyi kısmı, bunu hemen şimdi birlikte deneyimleyeceğiz. Zaten sizi bekleyen bolluğu çağırmaya hazırsanız, aşağıdaki yorumlara finansal atılımımı alıyorum yazın. Bunu beyan ettiğiniz an, onu aktive edersiniz. Şimdi bereketten bahsedelim. Çünkü asıl sihir burada gerçekleşiyor. Sözlerinizin hayal edilemez bir gücü vardır. Bir şeye hayat verdiğinizde, bereketin ona akmasını davet edersiniz. Ve bu her şey için geçerlidir. Paranız, işiniz, hatta ilişkileriniz. Şunu hayal edin. İki bitki, ikisini de her gün suluyorsunuz. Ama biriyle sevgi ve şükran sözcükleri konuşuyorsunuz. Diğerini görmezden geliyorsunuz. Haftalar içinde, kutsanmış bitki gelişiyor. Güçlü, canlı, gelişen. Diğeri mi, solup gider. İşte kutsamaların gücü budur. Paranızı kutsadığınızda, kendinizi finansal artışla hizalarsınız. Bir başkasının işini kutsadığınızda, size on katıyla geri dönen refah tohumları ekmiş olursunuz. Eksiklik yoktur. Sadece herkese yetecek kadar vardır. Öyleyse bugün mali durumunuzu kutsamaya başlayın. Banka hesabınız için şükranlarınızı sunun. Bir anlaşma gerçekleşmezse, stres yapmayın. Bu sadece daha iyi bir şeyin yolda olduğu anlamına gelir. Tanrı'nın asla acelesi yoktur ve her şey ilahi bir zamanlamayla gerçekleşir. Şimdi, bir şeye hemen ihtiyacınız olduğunda işe yarayacak güçlü bir alıştırma paylaşmama izin verin. Çok basit ama her şeyi değiştirecek. Gözlerinizi kapatın. Kendinizi elinizde çok büyük miktarda para, faturalar, bozuk paralar tutarken görün. Heyecanı hissedin, rahatlamayı hissedin. Paranın sizin olduğuna dair mutlak kesinliği hissedin. İşin sırrı şu: beyniniz neyin gerçek neyin hayal ürünü olduğunu ayırt edemez. Zenginliği zaten buradaymış gibi görselleştirdiğinizde, bilinçaltınız düşüncelerinizi, duygularınızı ve eylemlerinizi onu gerçeğe dönüştürmek için hizalamaya başlar. Beyninizde yerleşik bir başarı filtresi olduğunu biliyor muydunuz? Buna retiküler aktive edici sistem, R A S, denir ve bir mıknatıs gibi çalışarak inançlarınız ve odağınızla eşleşen insanları, fırsatları ve kaynakları kendine çeker. Kendinizi müreffeh olarak görselleştirmeye başladığınızda, R A S'ınız işe koyulur ve bunu gerçekleştirmenin yollarını bulmak için çevrenizi tarar. Bu, daha önce hiç fark etmediğiniz fırsat kapılarını aniden tespit eden bir radarı açmak gibidir. Şimdi bunu bir adım daha ileri götürelim. Joe Vitale, zihninizi ve enerjinizi evrensel tezahür yasalarıyla hizalayan altmış saniyelik kesin dua yapısını keşfetti. Ve bugün, size bunu adım adım anlatacağım. Bu sadece sözcükleri söylemekle ilgili değil, frekansınızı bolluk için değiştirmekle ilgili. Tam olarak bu yapıyı takip edin ve değişimi anında hissedeceksiniz. altmış saniyelik tezahür duası. İlk on beş saniye, kanalı minnettarlıkla açın. Zaten sahip olduğunuz her şey için evrene teşekkür ederek başlayın. Minnettarlık, bolluğun kilidini açan enerjidir. Şöyle deyin: hayatıma zaten akmakta olan tüm bolluk için derin bir minnettarlık duyuyorum. Bu sizi alma moduna geçirir. Sonraki yirmi saniye, finansal niyetinizi belirleyin. İhtiyacınız olan miktar ve ne zaman ihtiyacınız olduğu konusunda net olun. Örnek, şimdi on beş Nisan'a kadar zahmetsizce ve sevinçle onuncu sıfır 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 dolar alıyorum. Bunun zaten yapıldığına dair kesinliği hissedin. on beş saniye sonra, bunu gerçek olarak gözünüzde canlandırın. Şimdi gözlerinizi kapatın ve elinizdeki parayı görün. Dokusunu hissedin. Paraları saydığınızı hayal edin. Paraya sahip olmanın rahatlığını, sevincini ve heyecanını yaşayın. Son on saniye, inançla serbest bırakın. Bırakın ve sürece güvenin. Şöyle deyin, bu ya da daha iyi bir şey, şimdi benim için mükemmel ilahi zamanlamayla tezahür ediyor. Teşekkür ederim. Tamamlandı. Bu zamanlama çok önemlidir. Joe Vitale bu altmış saniyelik sıralamanın bilinçaltı ve tezahür yasalarıyla mükemmel bir uyum içinde olduğunu keşfetmiştir. Bunu birlikte yapalım. Gözlerinizi kapatın. Rahatlayın. Kendinizi odanızda, tamamen huzur içinde hissederken hayal edin. Şimdi, yanınızda bir yığın para görün, tüm ihtiyaçlarınızı karşılamaya yetecek kadar.
başkalarını da kutsamak için fazladan. Elinizi uzatın. Bir banknot alın. Zaten sizin olduğunu bilmenin heyecanını hissedin. Parmaklarınızı kağıdın üzerinde gezdirin. Bolluk hissinin varlığınızın derinliklerine yerleşmesine izin verin. Şimdi saymaya başlayın. Bir fatura, sonra bir başkası ve bir başkası. Büyük bir yığın oluşturana kadar devam edin. Her faturayla birlikte, hayatın tam olarak ihtiyacınız olanı sağladığından emin olun. Bu bolluk içinde nefes alın. Zihninizin ve ruhunuzun her parçasına işlemesine izin verin. Kalıcı zenginlik bilincinin sırrı. Ne zaman içinize şüphe düşse, bu uygulamaya geri dönün. Görselleştirme arzularınız ve gerçeklik arasındaki köprüdür. Ancak tutarlılık anahtardır. Tıpkı egzersiz yapmanın kaslarınızı güçlendirmesi gibi, günlük görselleştirme de servet bilincinizi güçlendirir. Ve işte son anahtar. Duygular tezahürün yakıtıdır. Sadece pasif bir şekilde görselleştirmeyin. Kendinizi minnettarlık, heyecan ve kesinlik duygularına bırakın. Beyniniz gerçek olanla hayal edilen arasındaki farkı bilmez. Dolayısıyla, duygularınızla görselleştirdiğinizde, bilinçaltınızı zenginlik için yeniden programlamış olursunuz. Ve unutmayın, tezahür sadece düşünmekle ilgili değildir. Harekete geçmekle de ilgilidir. Fırsatlar ortaya çıktığında, açık olun. İlham veren fikirlere, dürtülere ve eşzamanlılıklara dikkat edin. Harekete geçmek için yönlendirildiğinizi hissettiğinizde, harekete geçin. Şimdi sıra sizde. İstediğiniz kadar fatura sayın. Hatta ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüzden daha fazla. Zihninizin bolluk enerjisini tamamen kucaklamasına izin verin. Ve hazır olduğunuzda, yavaşça gözlerinizi açın. Etrafınıza bakın. Zaten sahip olduklarınız için şükran duyun. Çünkü gerçek şu ki, hayatınız zaten mükemmel ve daha da iyiye gidiyor. Tebrikler! Joe Vitale'nin öğretilerini kullanarak güçlü bir tezahür egzersizini tamamladınız. Eğer değişimi hissettiyseniz, finansal bolluğunuzu talep etmeye hazırsanız, yazın. Bolluğumu alıyorum. Yazın, tutarlı olun, hizada kalın ve evrenin size tam olarak ihtiyacınız olanı, tam olarak doğru zamanda getirmek için komplo kurmasını izleyin. Bu yazı size hitap ettiyse beğenin, paylaşın ve abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler.